Hani bu anlattıklarım çok karışık geliyorsa yeni başlayan arkadaşlar hiç serzenişte bulunmasın. Ozone'la tek klikte master yapmayı da göstereceğim şimdi size. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda mastering ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Bu videoda mastering nasıl yapılırdan ziyade mastering'e benim yaklaşımım bugün itibariyle nasıl, birazcık sizlere onu aktarmak istedim. Daha önce mastering ile ilgili videolar yapmıştım fakat üzerinden çok zaman geçti. Benim yaklaşımımda da birçok şey değişti. Bugün sizlerle iş akışımdaki değişiklikleri paylaşmak istiyorum. Öğretici bir video olacak. Sonuna kadar izleyin. Buradaki adımların hepsini yapmak zorundasınız gibi düşünmeyin. Kendi iş akışınıza bu videoda edindiğiniz fikirleri nasıl uygulayabileceğinizi düşünmek daha faydalı olacaktır. Şimdi bilgisayar başına geçelim ve iş akışımdan bahsedeyim. Bir süredir D A W olarak sadece Ableton'ı kullanıyorum. Prodüksiyonumu, miximi, masteringimi, her şeyi Ableton içerisinde yapıyorum. Ableton Live on bir sürümü şu anda bende mevcut. Mastering için bir template hazırladım. Burada Mastering iki bin yirmi üç yazıyor ama bu template'i sık sık güncelliyorum. Şimdi bu template'i açtım. Size şöyle anlatayım. Birinci kanala mastering'i yapacağım mixi bitmiş parçayı atıyorum. İkinci kanalda proses yazıyor fark ettiğiniz üzere. İkinci kanalda sinyal işlemcilerim ve pluginlerim yer alıyor. Sistem değişikliği yaptığım için kurmadığım pluginler var. Bu pluginlerin hepsini illa her master'da kullanacağım diye bir şart da yok. Zamanında bir şekilde template'e girmiş veya unutmuşum kalmış. Mesela Bassroom'u her projede kullanmıyorum, silebilirim. Şimdi template'imi güncellemek istiyorum. File'a geldim. Save Live Set as Template dedim. Mastering iki bin yirmi üç yazıyor. Bunu yirmi dört olarak güncelleyelim artık. iki bin yirmi üç template'ine ihtiyacım kalmadı. Artık iki bin yirmi dört template üzerinden gidebiliriz. Şimdi burada sinyal zincirimde neler var? Öncelikle burada bir compensator plugin'im var. Program içerisinden dışarıya ne kadar sinyal gittiğini R M S olarak görebiliyorum. Buradan sinyali yan taraftaki S S L'lerime gönderiyorum. S S L Fusion ve S S L Bus Plus kullanıyorum outboard sinyal işlemci olarak. Onun dönüşünde de tekrar ne seviyede gönderdim, ne seviyede geri programın içerisine aldım. Buradaki compensator plugini ile bunu takip edebiliyorum. Bu ücretsiz bir Max for Live eklentisi. İnternetten bulabilirsiniz. Ardından bir Soothe geliyor. Soothe'da hazır bir presetim var. Bu preseti parçanın ihtiyaçlarına göre değiştiriyorum. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Ardından standart clipper geliyor. Clipper'ı bu aşamada da kullanabiliyorum. S S L'lere göndermeden önce, yani şöyle en başta da kullanabiliyorum. Bu tamamen parçanın ihtiyacına göre değişiyor. Ardından da fabfilter Pro L iki kullanıyorum limiter olarak. Şimdi parçayı birinci kanala attık. İkinci kanalda çeşitli sinyal işlemcilerden ve pluginlerden geçirdik. Üçüncü kanala da yapmış olduğum bu değişiklikleri kaydediyorum. Yani parça burada akarken pluginlerden geçiyor ve üçüncü kanala, print kanalına kaydoluyor. Bunların hepsini birazdan uygulamalı olarak göreceğiz. Şuradaki reverb ve delay kalmış. Bunları da silelim buradan ve template'imizi tekrar güncelleyelim.
Bu arada bu template konusunu her D A W'da yapabilirsiniz. Template özelliği desteklemiyorsa da bir tane hep uyguladığınız yöntemleri içeren bir proje yaratın ve o proje üzerinden çalışmalarınıza başlayıp Save As diye devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim master kanalımıza. Master kanalımızda neler var? Benim aslında Listen Bus olarak grupladığım bir takım pluginler var burada. Ne gibi? iZotope'un tonal balans kontrolü var. Burada parçanın durumunu türüne göre veya işte referanslayacağım bir şarkı varsa ona göre görebiliyorum. Burada yine crest faktörünü görebiliyorum. Bu pluginleri daha önce anlatmıştım zaten. Ardından yine referans aldığım bir parça varsa burada benim tarzlara göre çeşitli referanslarım var. Bunları tabii değiştirebiliyorum. İhtiyaca göre e, güncelleyebiliyorum. Buradan A B karşılaştırmasını yapabiliyorum. Stereo imaj durumuna, dinamiklerine, loudness'ına bakabiliyorum. Yine spektrumdan istediğim bandı karşılaştırabiliyorum. Çok güzel bir plugin. Adapter Metric A B olarak geçiyor ismi. Plugin Alliance'dan bulabilirsiniz. Gerçekten faydalı bir plugin. Ardından bir fabfilter Pro Q üçüm var. Burada ne yapıyorum? Mid bölgeye bakıyorum. Ne gibi sorunlar var veya yok. Tamamen dinleme amaçlı kullandığım bir equalizer aslında. Ardından da SonarWorks geliyor. SonarWorks'u şu anda kullanamıyorum çünkü sistemimi güncellediğim için Apple'ın silikon mimarisi için upgrade etmem gerekiyor. Onun için indirimi bekliyorum. Bu arada ne yapıyorum? Neumann referans monitörlerinde zaten bir kalibrasyon var. Genelde onlarla dinleme yapıyorum. Ya da Neumann M T kırk sekize gelen son güncelleme ile Monitor Mission özelliğini kullanıyorum. Genelec'lere de yirmi dörder band equalizer attım. Eski SonarWorks verilerini kullanarak. Böylece çok daha güzel bir şekilde, kalibre bir şekilde duyabiliyorum, dinleme yapabiliyorum. Kulaklıklarla da mutlaka kontrol ediyorum. Genel olarak işleyişim bu şekilde. Şimdi size birkaç noktayı daha göstermek istiyorum. Örneğin parçayı mixledik. Parçamı buraya atıyorum. Önce bir seviyesini kontrol ediyorum. Seviyesini kontrol ederken şöyle mikser bölümünden görebiliriz bu seviyeyi. Eğer seviye çok düşükse ya da çok yüksekse buradan gain'inde değişiklik yapabiliyorum. Parçanın en yüksek yerini referans alıyorum.
Başkası yapsaydı koymazdı, senden geleni beklemedim. Çektin gittin umursuzca, geriye kaldı koca bir yalan.
Mesela şu anda eksi beş vuruyor. Benim için ideal aralıkta. Genelde eksi dört ile eksi altı arası yeterli oluyor. Ardından ne yapıyorum? Eğer uygun ise işlemlere başlıyorum. Buradan işte S S L Fusion'a gönderiyorum. S S L Fusion'da ne yapıyorum? Parçaya bir karakter katmak istiyorsam eğer üzerindeki Equalizer modülünden yararlanabiliyorum. Daha fazla saturasyon katmak istiyorsam Drive modülünden yararlanabiliyorum.
Eğer parçanın tizleri rahatsız ediyorsa tiz kompresöründen yararlanabiliyorum. Stereo imajını genişletebiliyorum. Oradan da S S L Bus Plus'a gidiyor. Parçanın genel olarak bir sıkıştırılmaya ihtiyacı varsa kompresör olarak, bas kompresör olarak da S S L Bus Plus'ı kullanıyorum. Sonra sinyal geri dönüyor. Bu arada şu anda göndermiyorum. Çünkü ses kartımın ikinci çıkışlarından size kayıt alıyorum. Sonrasında ne yapıyorum? İşte Soothe'la bakıyorum. Araya belki bir equalizer koyabiliyorum. Eğer ihtiyaç varsa öncesinde ya da sonrasında bir fabfilter Pro Q koyabiliyorum. Burada da birkaç noktayı sizle paylaşmak istiyorum. Eskiden yaklaşımım şuydu. Örneğin işte otuz kırk hertz'den bir low cut atıyordum. Bunu da sadece mid bölgeye uyarlıyordum. iki yüz üç yüz hertz'den de bir low cut daha atıp bunu da side'lara uyguluyordum. Şimdi bu yaklaşımım birazcık değişti. Neden değişti? Ondan da bahsedeyim size. Low cut attığımız zaman phase shift'lere, yani faz kaymalarına sebep olabiliyoruz. Onun yerine artık low cut yerine low shelf kullanmaya başladım. Örneğin kırk hertz'den bir low shelf atacaksam şöyle üç desibel civarında bir low shelf attığımı düşünelim. Bunun biraz daha geriden örneğin yetmiş seksenden atıp yine aynı etkiyi faz kaymalarına sebep olmayacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde side'lara uyguladığım low cut'ı da low shelf'e çevirip üç desibel yeterli olacaktır. Biraz daha ileriden kesiyorum. Yani bu ne anlama geliyor? Midleri, mid bölgede alt frekansları kontrol altına almak, side'larda da yine midlerden itibaren kontrol altına almamı sağlıyor. Tabii bunu her zaman yapacaksınız diye bir şey yok. Parçanın ihtiyacına göre değişiyor. Yapmak zorunda da değilsiniz. Fusion üzerinde de low cut seçeneği var bu arada. Fakat ben pek tercih etmiyorum. Bir de mastering'de özellikle vintage karakterli pluginlerden uzak durmaya başladım. Bunun sebebi de yine fazdaki değişimlere sebep olmaları. O yüzden daha çok fabfilter Pro Q üç kullanıyorum. Onu da lineer faz modunda kullanıyorum. Ya da natural faz modunda kullanıyorum. Ardından Soothe'dan biraz bahsetmek istiyorum. Soothe'u kullanırken de buradaki kaliteyi en yükseğe çekiyorum. Mümkün olduğunca az müdahale edecek şekilde ayarlamalarımı yapıyorum. Bazen ozondan da faydalandığım oluyor. Ozonla ilgili de videonun sonuna kadar kalırsanız eğer, hani bu anlattıklarım çok karışık geliyorsa yeni başlayan arkadaşlar hiç serzenişte bulunmasın. Ozonla tek klikte master yapmayı da göstereceğim şimdi size. Ardından Clipper'la çok fazla olmayacak şekilde parçanın transientlerini biraz kontrol altına alıyorum. Eskiden sadece hard clip modunda kullanıyordum. Artık soft clip pro modunda kullanıp şuradaki soft clip saturator'da ortalama yüzde yirmi beş civarında kullanıyorum. Şuradaki gain seviyesi tamamen parçaya göre değişiyor. Yani clip seviyesi de yine parçaya göre değişiyor. Bunları tamamen ihtiyaca göre parçayı çok fazla satürasyona uğratmayacak şekilde kullanıyorum. Ardından geliyoruz fabfilter Pro L iki'ya. Burada nasıl bir işlem uyguluyorum, nasıl bir yol izliyorum?
Eskiden True Peak'i açık kullanıp eksi bire sabitliyordum. Hatırlarsanız daha önce yapmış olduğum mastering videosunda işte Spotify eksi on dört L U F S istiyordu, YouTube farklı bir şeyler istiyordu vesaire. Artık bunların hiçbirine takılmıyorum. Çünkü parçalar sadece Spotify'da dinlenmiyor ya da işte Spotify cep telefonunda farklı çalışıyor, televizyonlarda farklı çalışıyor, PlayStation'da farklı çalışıyor. Yani mastering'i gönderdiğiniz kişi belki C D'ye basabilir, plağa basabilir. O yüzden burayı eksi bir ile sınırlamıyorum artık. Burayı genelde eksi sıfır nokta sıfır beş civarında tutuyorum. True Peak'i kapalı tutuyorum. Oversampling'i yüksek tutuyorum ve parçanın ihtiyacına göre buradan gain veriyorum. Channel linking'im sıfırda, transientler sıfırda, ortaya yakın bir atak, ortaya yakın bir release kullanıyorum. Bu parametreleri parçanın ihtiyacına göre değiştiriyorum. Yine Look Ahead'i de ihtiyaca göre değiştiriyorum. Burada FabFilter'ın çeşitli stilleri var. Bunlardan da parçaya uygun olanı kullanabiliyorum. Yani bunlar için kesin şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum demek çok mantıklı olmayacaktır. Çünkü ihtiyaca göre hareket ediyoruz. Bunları yaparken de gözüm bir yandan tonal balans kontrolde oluyor. Eğer bir karşılaştırma yapacaksam, başka bir şarkıyı referanslıyorsam yine Metric A B'den yararlanıyorum. Bunlara ek olarak şöyle bir hazırlık yaptığım zamanlar da oluyor. Parçanın crest faktörünü dikkate alarak, transientleri dikkate alarak bazen iZotope R X onda öncesinde editler yapabiliyorum. Bu bana aslında headroom kazandırıyor. Mesela şurada bir dosya görüyoruz. Bu tabii mastering yaptığımız dosya ile ilgili değil ama mesela şurada bir peak var. Burada waveform statistikleri inanılmaz önemli. Geliyorum mesela bu peak'e. Manuel olarak gain müdahaleleri yapıyorum. Yani bütün parçaya tabii ki bunu yapıyorum. Mesela şuradaki peak'e iyice yaklaşıyorum. Şu bölümde küçük bir gain müdahalesi yapmak istiyorum. Geliyorum mesela gain'i dört desibel azaltıyorum. Yani bunlar tabii çok mikroskobik müdahaleler ama size mastering aşamasında headroom kazandıracak. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki standart clipper'ı başa koyduğum zamanlar oluyor demiştim. Bu işlemi yaptığım zaman buna mesela ihtiyaç olmuyor. Tabii ki çok mikroskobik düzeyde işlemler bunlar. Hani ihtiyaç vardır yoktur sizin obsesifliğinize bağlı açıkçası. Yani yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece iş akışımı anlatıyorum size. İşlemleri bu şekilde yapıyoruz. Şimdi burada tabii S S L'leri şu anda kullanamıyorum. Ses kartımın diğer çıkışları ses kaydı sebebiyle iptal <laughs> olduğu için. Fakat hadi yaptık diyelim, size bir örnek, mesela parçanın bir bölümünü hemen masterlayalım. Öncelikle bir limiter'ımı açıyorum.
Başkası yapsaydı koymazdı.
Şuradaki çıkışı bir düzenleyelim, bir bakalım herhangi bir şey var mı? Şu an bir problem yok. Clipper'ımı da açayım.
Başkası yapsaydı koymazdı. Senden geleni.
Gördüğünüz gibi çok yüksek tınlayan transientler kırmızıyla zaten işaretleniyor. Oraları kırpıyorum demek istiyor.
Başkası yapsaydı koy.
Mesela burada çok fazla kırptığını düşünüyorsam gain'i biraz düşürebilirim. Daha fazla kırpsın istiyorsam gain'i artırabilirim. Yine klip seviyesiyle müdahale edebilirim.
Başkası yapsaydı koymazdı senden.
Ya burada çok ufak bir headroom kazanıyorsunuz aslında. Sinyal işlemcilerin biraz daha az çalışmasını sağlıyorsunuz. Limiter'ın daha az çalışmasını sağlıyorsunuz. Soothe'a hiç girmeyeceğim ama açabiliriz. Bir bakalım burada neler oluyor. Mesela kaliteyi birazcık daha arttıralım.
Başkası yapsa
Burada mesela mid bölgede üç yüz üç yüz elli civarında üç yüz otuz bir hertz'de rezonansları alıyor. Yine side'lara baktığımız zaman side'larda da yine benzer şekilde bir eğrimiz var. Ardından tiz bölgeye ufak bir müdahale var. Tabii bu benim seçtiğim presetle alakalı. Bazen bu preseti komple resetleyip ihtiyaca göre şuradan default olarak veya flat olarak başlayabiliyorum. Burada neye dikkat ediyorum? Şimdi depth'i biraz arttırıyorum.
Başkası yapsaydı koy.
Şuradaki delta'yı alıp neler olup bittiğini, neleri ne kadar kısacağımı buradan tespit ediyorum.
Başkası yapsaydı koymazdı senden geleni beklemedim.
Mesela şu bölgede birazcık uğultu var. Burayı çok daha az müdahale edecek şekilde, yani yaklaşık maksimum üç desibel müdahale edecek şekilde ayarlıyorum.
Başkası yapsaydı koymazdı sen.
Sonra geliyorum başka bir band seçiyorum. Tizlerde mesela problem var.
Başkası yapsaydı koymazdı senden geleni.
Mesela orada sibilansları duymuşsunuzdur. Tabi bu bantları ihtiyaca göre ayarlıyoruz, daraltıyoruz, genişletiyoruz. Mid bölgede, side bölgede dilediğimiz gibi müdahale ediyoruz. Şu derinlikten de ne kadar müdahale edeceğimizi buradan soft mu hard mı olacağını ayarlıyoruz. Yine buradaki atak ve release parametreleri de önemli. Kalitemizi de buradan arttırıyoruz.
Başkası yapsaydı koymazdı senden.
Mesela şu anda altı desibelden fazla müdahale ediyor. Derinliği azaltacağım.
Başkası yapsaydı koymazdı.
Şuradaki sharpness ve selectivity de frekanslara ne şekilde, yani rezonanslara ne şekilde müdahale edeceğimizi ayarlamamıza yardımcı oluyor.
Başkası yapsaydı koymazdı senden geleni.
Şu an bu minimum müdahale yeterli diye düşünüyorum. Tabii hızlı hızlı size göstermek için yapıyorum. Geldim limiter'a. Equalizer müdahalesi gerekiyorsa parçaya yine bu araya equalizer'ımızı da yerleştirebiliriz. Geldik FabFilter'a.
Başkası yapsaydı.
Şimdi yavaş yavaş gain'i arttıracağım. Şurada çok fazla bir gain reduction görmek istemiyorum. iki ila dört desibel benim için yeterli olacaktır. İzlemeyi de short term L U F S olarak yapıyorum.
Başkası yapsaydı koymazdı senden geleni beklemedim. Çektin gittin Umursuzca geriye kaldı koca bir yalan. Başkası yapsaydı koymazdı.
Gayet güzel. Zaten şu anda eksi dokuz L U F S gösteriyor short term'de. Tabii bunu arttırmak için dediğim gibi işte izotope R X'in içerisine alıp peakleri temizleyebilirim. Clipper'ı bütün bu işlemlerden önce yapabilirim. Araya başka pluginler gerekiyorsa bunları yapabilirim. Şimdi kısa bir bölümünü şuraya kaydedelim. Buradaki işleyiş de şöyle. Bu kanalın çıkışı yok. Sends only modda. Prosesin girişi bu kanalı referanslıyor. Gördüğünüz gibi giriş olarak birinci kanal seçili ve burada input monitoring açık. Print kanalında da monitoring kapalı. Bunun girişi de, yani bu kanalın girişi de proses kanalı. Mantığı anladınız diye düşünüyorum. Şimdi küçük bir bölümünü kaydedelim.
Başkası yapsaydı koymazdı. Senden geleni beklemedim. Çektin gittin umursuzca.
Tabi bu parça yapı itibariyle kirli bir parça. Aklınızda yanlış bir şey kalsın istemem. Örnek olarak önüme bu geldiği için bunun üzerinden ilerledim. Bu şekilde parçayı baştan sona print ediyorum. Ardından bu print'ten tekrar export etmiyorum. Bu print dosyasını Show in Finder diyerek bilgisayarımın içerisinde buluyorum. Sonra bunu kopyalıyorum. Tekrar başka bir klasöre alıp isimlendiriyorum ve izotope R X içerisinden M P üçe veya istediğim diğer formatlara çeviriyorum. Genel işleyişi bu şekilde. Şimdi bu kadar detaylı uğraşmak istemeyen, daha amatör düzeyde abi bizim işimizi görecek bir şeyler göster diyen arkadaşlar için hemen izotope ozonumuzu alalım. Hatta şöyle yapalım. Normal boş bir proje açtım. Gördüğünüz gibi master bus'ımda hemen diğer pluginler geldi. Bunları her projemde tutuyorum. İhtiyaca göre kapatıp açıyorum. Bunların hepsini sildim. İhtiyacım olmayan tüm kanalları da sildim. Şu reverb ve delay bus'larını da sildim. Parçamı gelip buraya atıyorum. Yani bunu proje içerisinde de yapabilirsiniz. Mix projeniz içerisinde, ama bilgisayarınıza çok yük binebilir. O yüzden ayrı bir projede temiz çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada ben bu kanalın üzerine de atabilirim. Master'a da atabilirim. Bu tamamen size kalmış bir şey. Geliyorum izotope ozonu buraya veya master'ıma atayım. Ozone'u açtım. Şuraya tıklıyorum. Bakın audio için bekliyorum diyor. Parçanın en yüksek bölümünü alıyorum. Burası en yüksek kısmı değil aslında, sonu daha yüksek ama henüz parça bitmiş bir parça olmadığı için sonunu dinlemeye gerek yok. Şimdi waiting for audio diyor. Parçayı çalacağım. İzotop ozon analiz edecek ve bize uygun mastering sinyal işlemcilerini sırayla dizecek. Parçayı oldukça güzel bir hale getirecek.
Başkası yapsaydı koymazdı. Senden geleni beklemedim. Çektin gittin umursuzca. Geriye kaldı koca bir yalan. Başkası yapsaydı koymazdı. Senden geleni.
Yapacağınız şey bu kadar basit. Sonra geliyorsunuz şuraya, bakalım neler yapmış. İşte bassları biraz arttırmış, low mid'leri biraz azaltmış, high mid'leri biraz arttırmış, tizlere biraz müdahale etmiş. Ardından stabilizer kullanmış. Bu aslında soothe gibi çalışan bir bölüm.
Başkası yapsaydı Geleni beklemedim.
Gördüğünüz gibi yaptığı müdahaleleri delta moduyla görebiliyoruz. Ardından Impact var. Impact'i de daha önce aslında anlatmıştım. Bu mikro dinamikleri kontrol eden modülü. Bu arada Ozone'la ilgili detaylı bilgi almak isterseniz Ozone onda gelen güncellemeleri ayrı bir videoda anlatmıştım. O videoya da göz atabilirsiniz. Ardından bir Imager atmış.
Başkası yapsaydı
Parçanın stereo imajını genişletmiş. Ardından yine dinamik E Q almış. Bunlar mastering'de sık kullanılan frekansları buraya dinamik olarak filtrelemiş. İşte iki yüz elli hertz'e biraz müdahale etmiş. dört yüz seksene biraz müdahale etmiş. üç bin dört yüz elliye biraz müdahale etmiş ve tizleri de birazcık kırpmış. Ardından da Maximizer geliyor. Maximizer'da ne yapmış? True Peak'i işaretlemiş, eksi bir yapmış. Hani Spotify'a atarken daha güvenli olsun diye. Burada da threshold'u eksi on bir L U F'sa göre ayarlamış. Bizim yaptığımız versiyonda eksi dokuz görüyorduk. Hatta daha da yükseltebilirdik. Eğer hani eksi on bir L U F S yetmiyorsa, daha agresif, daha yüksek bir sound istiyorsanız o zaman şöyle yaparsınız. Learn threshold dersiniz. Parçayı tekrar oynatırsınız. Tabi bundan önce buraya ne istediğinizi yazmanız lazım. Mesela eksi dokuz istiyorum dersiniz. Ardından Learn threshold'a bastık.
Başkası yapsaydı koymazdı. Senden geleni bekle.
Gördüğünüz gibi eksi dokuz L U F S olacak şekilde Maximizer bölümünü ayarladı buradaki threshold değeriyle. Burada bir de medium seviyede soft clipper uygulamış. Yani bu tamamen iZotope Ozone'un yaptığı şeyler. Bu kadar. Sonra export ediyorsunuz. <laughs> Kolay yolu da bu. Ya burada tamamen aslında konu sizin nereye varmak istediğinizle alakalı. Yani mastering'in amacı nedir? Tonal dengeyi sağlamak, referans parçalara benzer bir sonik kalite yakalamak, benzer bir yükseklik yakalamak. O yüzden hani şu olmalı, bu olmalı, mutlaka şöyle yapın, böyle yapın diyemiyorum size. Zaten bu sebeple mastering nasıl yapılır demedik de ben size kendi iş akışımı anlatayım dedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Nokta virgül dahi olsa bir yorum bırakmadan bu videodan ayrılmayın. Yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyorum. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son bir ricam var. Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.